Yollayayım seni. Bırak ağanın safını. Sana askerim olma şerefini ver. Şerefini kana buladım.
Dolmuştur.
Bir yere gitmem.
Yarına kadar bu diyarı terk etmezsen kılıcımla söker atarım.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi 26. bölümü için geri sayım devam ediyor. Merakla beklenen yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Selahaddin 25. bölümde ölen Süreyya Hatun'un intikamını 26. bölümde almayı başaracaktır. Kanlı Bernard'ın esir aldığı Anadolu beylerini de yeni bölümde Selahaddin kurtarmayı başaracaktır. 25. bölümde kadroya dahil olan Melik Arslanşah'ın Sultan Nurettin'e önemli hamleleri olacaktır. 25. bölümde Melik Mevdud Sultan Nurettin'e Musul'a döneceğini söylemişti. 26. bölümde de Arslanşah Melik Mevdud'u kendi safına çekmeye çalışacaktır. Fakat bu girişimlerinde başarılı olamayacak olan Melik Arslanşah tahminimize göre Melik Mevdud'a yolda tuzak kurarak onu öldürebilir. Sezon sonunda da yaşanacak savaş sonucunda Sultan Nurettin'in Melik Arslanşah'ı öldüreceğini düşünüyoruz. Melik Mevdud'un ölmesi halinde dizinin birkaç bölüm ilerisinde ya da ikinci sezonda Melik Mevdud'un çocukları kadroya dahil olabilirler. Sezonun son bölümü 28 ya da 29. bölümde yaşanılacaktır. Dizinin ikinci sezonunda senaryoda değişikliğe gidilebilir ve yeni sezonda Zengi Devleti'nin yıkılacağını, daha sonrasında da Eyyubi Devleti'nin kurulacağını düşünüyoruz. Merakla beklenen Kudüs Fethi de dizinin ikinci sezonunda yaşanılacaktır. Prens Amarlı karakteri de sezon sonunda ya da ikinci sezonun başlarında kadroya dahil olacaktır. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda 26. bölüm hakkında ve ilerleyen bölümler hakkında çok önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.